Gülüşün bana oksijen.
Göremezsem vereceğim.
Bebeğim gel bana soku.
Sıçtın ablacım ya.
Öf ya.
Sıçtın ya.
К себе домой, дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана меня зачаровала.
Herkesten duyuyorum hakkında ne kadar ağır şeyler ama sen duyma. Birden çok yüreği öpen kalbin bana tükürürmüş, ben yağmur sandım ya.
Yeter değil mi? Allah seni yapmasın be.
Ya acil bir pes alalım ya. Vallahi billahi sıkıldık bayağıdır zaten.
Lan pislik, sen ne yapıyorsun burada?
Abi niye bu kadar durgunsun ya?
Ya kafama takıldı ya. Adam orada yatıyor, ne derdi var bilmiyoruz. İçeri almam lazım çocuğu.
Ya abi sen it köpekle uğraşmaktan bıkmadın mı ya?
Alacağız o çocuğu, kalk. Gidiyoruz.
Beyler benim acil işim çıktı, sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun ya? Kardeşim sen bir gelir misin benimle içeriye? Kardeşim hayrola, ne derdin var senin?
Abi annem babam öldükten sonra abilerim ablalarım hiç bana bakmadı. Ben de üşümemek için bina içlerinde yatıyorum. Hiçbir zararım yok abi.
Reco benim telefonu gördün mü, bulamıyorum.
Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?
Ulan Reco it köpeği alma demedik mi sana şu eve?
Bir daha evime değil apartmana bile uğramayacaksın.
Abi yemin ederim ben kimsenin hakkına girmem.
Ben şu kamera kayıtlarına bir bakayım ya.
Oğuz, Oğuz telefonu kim almış lan, gel bak çabuk. Oğlum sen mi aldın lan adamın telefonunu? Sen mi aldın?
Ne oluyor burada? Ne yaptı? Ne oluyor burada? Sumut ekibi ha? Neler yaptınız söyle bakayım? Şiş! Neler yaptınız öyle siz be? Ha? Şiş! Bu çocuklar var ya, şov yaptılar. O zaman hep beraber
Kalbimi kırdın bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşklar.